Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Ben de iyiyim. Yeni gelenler için ben Nurgül. Bugün Halkalı Millet Bahçesi'ne geldik. Burayı çekmek istiyorum. İlk defa geldik. Biz oturduğumuz zamanlar yoktu. Burası sadece çamlıktı. Şöyle çevirirsem karşısı artık beton binalar olmuş. Şöyle içeri girelim. Hatta araba gelirse şöyle girelim. Biz de ilk defa geliyoruz. Yürüyüş yolu. Burası bu çamlık vardı tabii ki biz varken. Pikniğe falan gelirdik normal. Çamlıktı, böyle betonlar falan yoktu. Böyle mi gidelim? Aslında böyle de gidebilirdik. Neyse. Ay. Düşüyordum. Bak aslında şunlar öyle kalmış işte, ortası çamlık. Aynı.
Evet, eskiden Çamlık daha güzeldi.
Etrafı yürüyüş yolu,
Çamlığın büyük bir kısmını katletmişler.
bir de çocuk parkı vardır.
Park yapacağız diye. Buralar komple yeşil alandı.
Az önce söylediğim gibi
Hazinenin yerleri şimdi komple bina olmuş.
buralar tamamen yeşildi.
Evet.
Çamlık, yeşillik. Yani şu an böyle güzel düzenlenmiş gibi görebilirsiniz ama normalde böyle ağaçlık, çamlık çok güzeldi. Gelir gezerdik yani, böyle beton değildi ki. Burası zaten Söğütçeşme'nin alt tarafı. Her zaman bize yürüme mesafesinde olduğu için gelirdik. Şimdi nasıl olmuş? Arası gene o şekilde duruyor. Etrafında yürüyüş yolu. Herhalde ileride de çocuk parkı, oturma yeri falan vardır. Bayrağımızı tekrar alayım. Dalgalan şanlı bayrak.
Şu bitkiler çok güzel olmuş. En azından katledilmiş doğada böyle güzel yeşillik, bitkiler. Şimdi oturma yerlerine geldik. Böyle insanları çok rahatsız etmeden çekeyim. Şöyle insanlar bir kutlama bir şey yapacak galiba. Masalara oturup balonlar falan yapmışlardı herhalde öyle. Belki bir doğum günü falan. Biz de ilk defa geldiğimiz için daha oturmadık. Buraya termosla çay getirip falan. Termosla çay getirip içebiliriz yani. Tabii şu betonları görmeyin. Bakın ta karşıda nasıl bir beton. Şurada çocuk oyuncakları, çocuk parkı. Aslan Bey ileride gidiyor. Emlak konut yaptırmış. Emlak konut yaptırıyormuş gördüğünüz binaları. Herhalde şurada yazıyor. Normalde ben zaten şu görünen kırmızı dışlı şu emlak konut yazısı yazan bağlantı yolunu ötesindeki yer okul, orası vardı zaten. Halk ekmek almaya geldiğimde oraya kadar geliyorum. İşte şey var, çevre yolu burada işte. Onu geçip tabii bu tarafa geliyorsun. Bayrak gördüm mü dayanamam. Bayrağımız inmesin, ezanımız dinmesin diyoruz. Şurası ne acaba Aslan? Bu taraftan kapalı gözüküyor da bilmiyorum oturma yeri falan mı? Şöyle üst kısma da çıkabiliriz.
Şöyle bir bakayım ben. Bir şey yazmıyor gerçi de. Çocuklar için. Vallahi anlaşılır hiçbir şey yok. O yüzden ben de burası ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama çekiyorum. Herhalde ileride faaliyete geçecek bir şeydir. Bilmiyorum herhalde. Belki yemek yerleri, belki çay içmek için falan öyle bir yer mi? Hiçbir fikrim yok. Bu şekilde. Demek ki rüzgar, fırtına ya da işte toprak zamanla aşındığı için mi? Oo, çocuk parkın üstüne doğru gidiyor resmen. Aslan Bey gitti. Süper değil mi? Allah'ım. Keşke her yer böyle doğal olsa. Yani köylerde şehire heves ediyorlar ya, böyle şehirdeki gibi yaşantı işte, mobilyalar falan filan çoktan hani o şekilde. Ben öyle hiç sevmiyorum. Köydeysen böyle doğal ortamda, doğal eşyalarınla güzel güzel yaşayacaksın. Ne yapacaksın yani, yok koltuk takımı, yok bilmem ne şey takımı. Görseniz yani acayip olmuş millet. Ben köylü kalıyorum zaten, her zaman diyorum oraya gidince.
Aa, bu taraftaki kapı buradaymış aslan. Şöyle şurayı göstereceğim arkadaşlar. Eğer şu şekil yine aşağıki okulu baz alıp şu ileride okul var demiştim ya, sarı kırmızılı. Biz oradan doğru karşıya geçip yolu yürüdük. Bu taraftaki kapıdan girdik. Bir tane de burada var. Demek ki dümdüz yoldan böyle gelip bu kapıdan da girebiliriz. Biraz da şöyle çekeyim. Şurada da çocuklar için dünya gibi gözüken yer var ya, onu başka zaman çekerim yakından. Ne diyorlardı? Bilgi evi herhalde, öyle bir şey. Oo, o taraf da ayrı değil mi Aslan? O taraf buranın dışında kalmış. Vallahi çekeceğim orayı. Bakın arkadaşlar, burada biz de şimdi gördük. Bu Millet Bahçesi'nin duvarı, teli. Bunun dışında kalan kısımda insanlar şey yapıyor. Bahçe yapıyorlar. Biraz yakınlaştırayım. Böyle bölüm bölüm bahçeler yapılmış.
Tam benlik.
Ya Aslan Bey'e ektireceğim. Aslan Bey al sana bahçe.
Biraz da ben çevireyim o zaman.
Bir sormak lazım aslında, sorabilirsin seslenip. Hani bir yerden kiralanıyor mu işte, nasıl oluyor, ziraattan mı? Ziraatın da değil mi buralar aslında?
Hı hı.
Öyledir mutlaka. Şu ilerisi de işte görünüyor mu bilmiyorum. Mehmet Akif Ersoy geçit miydi aslında orası? Üst geçite mi vermişlerdi adını?
Evet.
Evet.
Evet, evet.
Şöyle de alayım. Bitireyim artık, daha fazla da parça parça çektim ama bayağı uzun oldu sanırım. Ah, şimdilik kapanışı yapayım. Her zaman söylediğim gibi bir tarafta bitireyim. Dur bakayım şöyle mi? Neyse, yeşillikte bitsin. Her zaman söylediğim gibi kanalımda kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Yeni gelen arkadaşlar destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Olursanız da olmazsanız da canınız sağ olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.